Şimdi yine bu mitingde e, enflasyonla mücadeleye ilişkin mesajlar da verdi Cumhurbaşkanı Erdoğan. Göstergeler iyi dedi. Ee, ekonomi programının e, sonucunu yılın ikinci yarısında göreceğiz ifadesi yine önemli.
Evet.
Enflasyon düştükçe ekonomideki olumlu tabloyu çalışanlar ve emekliye daha iyi yansıtacağız ifadeleri var Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın. Bir açıklama daha var. Ee, AK Parti Genel Sekreteri Fatih Şahin'den. E, o da açıklamasında emeklilerin zam beklentilerinin karşılanacağını belirtti. Ee, çalışmalar olgunlaşınca Sayın Cumhurbaşkanımız kamuoyuyla paylaşacak dedi. İki aynı yöndeki açıklama. Ne bekleniyor, süreç nasıl işler, ne öngörülüyor daha doğrusu?
Emeklilerden başlayalım istersen. Ee, biliyorsun hani emekliler yılı bu yıl. Dolayısıyla sadece maaş artışlarını değil başka destekleri de konuşuyoruz seninle bir süredir. O çalışmada devam ediyor. Aslında Genel Sekreter aslında biraz ondan bahsetmiş. Ee, Sayın Başkan da e, özellikle enflasyonun düşmesi ile birlikte sağlanacak alım gücünün artması, refah payı bunların emeklilerle, çalışanlarla paylaşılacağını bir kere daha söylemiş oldu. Öyle gözüküyor ki önümüzdeki dönemde e, işte yılın ikinci yarısı yani Haziran'dan sonra e, düşecek enflasyonla birlikte, alım gücünün artmasıyla birlikte e, emekliler açısından da yeni destekler ve yeni e, artışlar gündeme gelebilecek. Tabii birkaç başlığımız var aslında bununla ilgili. Ee, özellikle geçtiğimiz günlerde konuştuğumuz bir çalışma vardı. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın bir emekli kart hizmeti. Birincisi bu zaten çalışılıyor. Öyle gözüküyor ki bir ki bazı belediyeler de bu kartlardan dağıtmaya başladılar. Mesela Gaziantep'te gördüm. Burada özellikle düşük gelirli emeklilerin e, verilecek kartla hem gıda hem de enerji desteği. İşte bunun içine nakit para yüklenecek. Onlar gidip e, bununla elektrik paralarını, doğalgaz paralarını ödeyecekler. Belli marketlerden alışveriş yapabilecekler. Onun dışında daha geniş kapsamlı bir çalışmadan bahsetmiştik burada. İşte yedi başlık atmıştık hatırlarsan. Belediyelerin olsun, ulaşım olsun, işte finans olsun, tatil olsun gibi. E, bu çalışmalarda değişik bakanlıklar tarafından hazırlanıyor. Bunu da öyle gözüküyor ki önümüzdeki günlerde veya seçimden sonra Sayın Cumhurbaşkanı kamuoyuyla paylaşacak ve meclise yasal düzenleme olarak gelecek. Onun dışında bir e, biliyorsun emeklilerin çok böyle aslında kafalarını karıştıran ve burada da biraz mağduriyet oluşturan bir kök maaş ve taban maaş farkı var. Dolayısıyla kök maaşı çok düşük emekliler var. İşte beş milyon, altı, beş bin lira, altı bin lira gibi maaşlar var ki burada e, taban maaş alan e, işte on bin, şey altı milyona yakın, yani on bin lira alan altı milyona yakında emekli olduğunu biliyoruz. Burada kök maaşların taban maaşa yaklaştırılmasıyla ilgili bir çalışma da gündeme geldi. Yani şöyle diyelim ki alt, taban maaşı on bin liraya. Dolayısıyla burada kök maaş taban maaş ayrımını kaldırıp Bütün herkesin en düşük maaşı on bin liradır denilebilir. Daha sonra da bu taban maaş biraz daha yukarı çekilebilir ki ben sana e, bir gün anlatmıştım aslında e, bu çalışmaları e, bahsederken özellikle iş kanunundaki değişiklikten Temmuz'dan önce de taban maaş artışı yapılabilir diye. E, dolayısıyla bu çalışmada bir yandan devam ediyor. Yine e, bu refah payının e, tekrar gündeme gelmesi ve enflasyonun üzerinde artış yapılması da e, Temmuz ayında e, yine gündemimize gelecek konuların başında geliyor.
Peki bütün bu çalışmalar haricinde bir zam beklentisi oluşmuş durumda. E, açıklamalara bakıldığında bunu da bekler miyiz önümüzdeki süreçte?
Yani belki bir ara zam olur mu? Yani maaşlara zam şeklinde değil ama onu söyleyeyim, taban maaşın artırılması şeklinde olabilir.
Başka bir formülle.
Evet, onunla. Yani işte on bin liraya taban maaş. Bunun başka bir rakama çekilmesi, yani rakam telaffuz etmek istemiyorum da çünkü yanlış anlaşılıyor. Hani sanki o bilgiyi almışım da veriyormuşum gibi, halbuki bazen tahmini rakamlar söylüyorum. O yüzden o on bin liranın yukarı çekilmesi söz konusu olabilir. Çünkü geçtiğimiz yıl Temmuz artış dönemi beklenmeden taban maaş biliyorsun beş bin liradan yedi bin beş yüz liraya çıkartılmıştı. Şimdi on bin liraya çıkartıldı. Dolayısıyla burada asıl sıkıntıyı çeken bu e, işte on bin lira ve altında maaş alan emekliler. Onların derdini de zaten hem hükümet biliyor hem Sayın Cumhurbaşkanı her mitinginde bu konunun farkında olduğunu ve bu konuda çalışma yaptırdığını da söylüyor. İnşallah o e, emeklilerimizin de o sıkıntıları bu paketlerle çözülecek.
Şimdi F E D kararını saat onda daha detaylı konuşalım istiyorum.
Olur.
Çünkü altını da beraberinde dün söylemiştik konuşacağımızı. E, o karara göre bir yükseliş de gelebilir e, demiştik.
Doğru.
E, Merkez Bankası'nın faiz kararına çevirdi bu sefer gözler. Ne bekleniyor?
Bugün e, yine tabii e, beklenti sabit tutması, aynı F E D'de olduğu gibi bizim de beklentimiz o yönde ama iki buçuk puan ya da beş puan arttırabilir diyenler de var.
Beklenti ne yönde?
E, ama ben sabit tutacağını düşünüyorum seçim öncesi. E, zaten hani yüzde kırk beşe getirmişti Merkez Bankası. Bu noktada yine sabit tutup gelişmelere göre e, durumu değerlendirebileceğini düşünüyorum. Ama tabii bugün o karardan sonra gelecek açıklamalara çok dikkatli bakmak lazım. Önümüzdeki dönemde enflasyonla mücadelede hangi kararlar alınabilir? İşte kredi kartıdır vesairedir, e, talebin e, azaltılması, sıkılaştırmanın devam etmesi gibi e, bu tedbirlerin de işaretlerini alabiliriz bugün. Biraz hani bizi, vatandaşı, cebimizi ilgilendiren bazı işaretler gelebilir. Onları da konuşuruz.
Peki. Şimdi kamuda Ramazan Bayramı tatili dokuz gün olacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan açıkladı. Dün biraz konuştuk. Kaç gün tatil yapacaksınız?
Konuştuk, evet.
Ne kadar izin verirsen sana. <laughs> Bir gün evet.
Hadi hafta sonu iki.
Büyükleri,
Ama iki hafta sonuna mı denk geliyor?
hayır, bayram çarşamba günü.
Tamam, bir hafta sonu o zaman.
Büyükleri ziyaret, mezarlık ziyareti.
İki gün. İki gün o zaman.
Teşekkürler.
Rica ederim, ne demek. Siz bana kaç gün veriyorsunuz izin?
Senin e, burada olmaya ihtiyacımız var yani.
Hiç vermiyorsunuz tabii, anladım.
Hiç.
Çok teşekkür ediyorum. <laughs> Şimdi
Se- <laughs> bence seyircilerimiz seni bırakmaz diye düşünüyorum bayramda.
sizi de öyle, niye benim?
Beni de bırakmaz, doğru.
Tabii tabii.
Buradayız inşallah.
Peki, e, bir detay vereceksiniz bize. Şimdi dün biraz anlattınız işçinin işverenin kararı bu tatil olayı diye ama her türlü e, o parayı alıyorsunuz dediniz.
Doğru. Doğru. Şimdi şöyle, e, dokuz gün tatil e, kararını hükümet veriyor ama idari tatil olarak açıklanıyor. Yani resmi tatil denilse, yani bir Cumhurbaşkanlığı kararı ya da hükümet kararı olarak resmi tatil sözü geçse herkes dokuz gün tatil yapabilir. Ama idari tatil denildiği için sadece kamu çalışanlarını ilgilendiriyor. Nasıl diyeyim? Mesela pazartesi ve salı e, öğleden sonra bir buçuk gün idari tatil ya. Hı hı. Pazartesi borsa açık, salı yarım gün açık, bankalar açık. Dolayısıyla resmi bir tatil değil. Hı. Sadece kamu kurumları kapalı olacak. Belki hani e, hastane gibi oralarda e, acil durumlarda açık olacak. Şimdi peki bunu özel sektör nasıl uygular diye e, bakıyoruz. Üç formül var aslında. Özel sektörde uygulanabilir mi dokuz gün tatil? Uygulanabilir. Yani isteyen uygular.
Evet.
E, yani üretimi devam etmiyorsa veya üretimi bir şekilde devam ettirecekse. Bir, işveren karar verir. Aynı bu Cumhurbaşkanlığı kararı gibi işveren der ki ben bu bir buçuk günü idari tatil ilan ettim ve e, dokuz gün tatil yapabilirsiniz der.
Hı hı.
Eğer cumartesi pazarda tatil yapılıyorsa o şeyde, o iş yerinde.
Hı hı.
Ama o iş yerinde cumartesileri çalışma varsa bu sefer der ki ben üç buçuk gün idari tatil ilan ettim, dokuz gün çalışabilirsiniz. Burada senin söylediğin gibi ücretler ve tüm haklar tam verilir.
Hı hı.
İkincisi işçi kararı. İşveren der ki ben çalıştıracağım kardeşim sizi. Bu sefer işçi der ki ben senelik iznimden kullanmak istiyorum.
Hı hı.
Eskiden senelik izin üçe bölünüyordu ve on günden az olmuyordu. Şimdi bir gün bile senelik izin kullanabiliyorsun. Senelik izinle ilgili yasal düzenleme değişti. Dolayısıyla burada işçi der ki ben üç buçuk gün e, senelik iznimi kullanacağım.
Hı hı.
Yani ücretli iznimi kullanacağım ve dokuz gün tatil yapabilir. Dolayısıyla burada da yine ücretini tam olarak alır. Üçüncüsü telafi çalışması diye bir şey var. İşveren der ki tamam bu bir buçuk gün izin yapın ama bir sonraki haftaki bu üç ay içinde yapılabilir. Size bir buçuk günü dolduracak şekilde fazla çalışma yaptırır. Buna da telafi çalışması deniyor.
Hı hı.
Ne ücretli izinden düşülür ne de e, idari izin yapılmış olur burada.
Hı hı.
Bir üçüncü yolda bu. Ha bakacağız dokuz gün tatil olur mu? Ee, özel sektörde onu da göreceğiz.